33 numaralı formasıyla gelsin. Selahattin Yaşar da gelsin. Burak Balcı. Kerim Dener. Kartal Öztaşkın. Burak Toker.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın.
Hani şimdi bize cumaları,
Hendek Spor'un başarısı Sakarya için bir başarıdır. Sakaryaspor'un daha da iyi yerlere gelmesi için bir başarı öyküsüdür. Buradan yetişecek her türlü futbolcumuz, sporcumuz yarın Sakaryaspor'un daha üstlüklere çıkabilmesi adına bir altyapı oluşturacağız ve onlarla birlikte omuz omuza Sakarya'mızı, Sakaryaspor'umuzu ve dolayısıyla tüm Sakarya'yı başarıya hep birlikte taşıyacağız. Hendek Spor'un başarılı olması ne demek? Sadece bir şampiyonluk değil. Hendek'te yaklaşık 13 tane spor kulübü var. Futbol kulübü var. Bu spor kulüplerinin artık bir hedefi var. Hendek Spor'da oynamak, Sakaryaspor'da oynamak. Altyapıyla zenginleşmiş bir Hendek, sporcu fabrikasına dönüşecek bir Hendek hayal ediyoruz. Belediye başkanlarımız var, kulüp başkanlarımız var.
Ben burada sizlerin huzurunda emeği geçen belediye başkanlarımız, kulüp başkanlarımız ve emektar topçularımıza, futbolcularımıza tüm takım ve yöneticilerimiz adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen.
Ömür boyu sürecek dudaklarımda
yıllarca düşmeyecek.